Merhaba arkadaşlar, Power Fitness T R'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber evde göğüs kası geliştirme teması adı altında şınav çeşitlerini göstereceğim. Şınav nasıl çekilir, doğru şınav postürü nedir, şınav nasıl yapılır videosu kanalımda var. Ona yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bunun dışında her hareketi detaylı olarak göstermeye çalışacağım. Birçok şınav çeşidi var. Bunlar göğsümüzün çok farklı noktalarına etki eden hareketler. Gelin hazır evde olduğumuz bu dönemlerde sizlerle beraber bunları yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, program bu şekildeydi. Her birinden on tekrar yapmaya çalıştım. Siz de bu videodaki hareketleri yaparak, yani her gün bu hareketleri yapsanız ve on tekrardan yapsanız dahi ne kadar yorulduğunuzu göreceksiniz. Vücudunuzdaki ve özellikle göğüslerinizdeki hacmi, dolgunlaşmayı ve kaslanmayı hissedeceksiniz. Çok değil, iki günde bir veya her gün bir ay boyunca on tekrardan dahi olsa en az bu hareketleri yaparsanız hedefinize ve amacınıza hızlıca ulaşmaya başlarsınız. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.